Ergün Diler, Üçlü Yıkım. Neredeyse yetmiş yıldır bizi küçük gören, bünyesine katmayan, gösterdiğimiz çabayı dikkate almayan, değişim için verilen mücadeleyi pas geçen, binbir mazeret ileri süren Avrupa Birliği dağılıyor. Dağıtan da Amerika Birleşik Devletleri. Neredeyse iki dünya savaşının toplam etkisinden daha büyük sonuçlara gebe olan bir iklimdeyiz. Rusya'nın Ukrayna'ya ilk girdiği günden bu yana hedef Avrupa diye yazdım. Yüzlerce kez hem de. Peki Türkiye ne olacaktı? Biz nereye gidecektik? Hangi ekolle yolları birleştirecektik? iki bin yirmi üç seçimlerini kritik hale getiren neydi? Bakalım. Rusya'nın Ukrayna'yı hedef alan askeri harekatı Avrupa'nın tüm hesaplarını alt üst etti. Rusya'dan gaz akışının kesilmesinin ardından yüksek enerji maliyetleriyle karşı karşıya kalan Avrupa, kış aylarında hem siyasi, hem ekonomik, hem de sosyal kriz tehdidiyle baş başa. İşte bu denklemde Avrupa'nın önemli isimleri kıtanın önemli gerçeklerle karşı karşıya kaldığını itiraf etmeye başladı. A B Komisyonu Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Joseph Borrell da bunlardan biriydi. Önemli ve deneyimli bir isimdi Borrell. Küresel dengeyi iyi bilen Borrell, Avrupa'nın on yıllardır ucuz enerji için Rusya'ya, ucuz mal için Çin'e ve güvenlik için Amerika'ya üçlü sac ayağına dayalı refah adası görünümü artık sona erdi dedi. Bu cümle her şeyi anlatıyordu. Çünkü bu böyle devam etse her yıl neredeyse bir trilyon dolarlık cari açık veren Amerika batacaktı. Batmaması için kontrol ettiği bir savaşa ve yeni ekonomik sisteme ihtiyacı vardı. Her istediği de şimdi olmakta, hem de tıkır tıkır. Borrell devam etti. Avrupa ülkeleri enerji, güvenlik ve mal tedariki konusunda yeni çözümler üretmek zorunda. Kıtanın zenginliği ucuz, sürdürülebilir ve güvenli Rus gazına bağlı. Artık böyle bir imkana sahip değiliz. Büyük Çin pazarına ihracat, ithalat, teknoloji transferi, yatırımlar ve ucuz mal tedariki için erişmek de hiç bu kadar zor olmamıştı. A B Komisyonu Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Joseph Borrell, benim yirmi dört Şubat'tan bu yana yazdıklarımı özetliyordu adeta. Rusya'nın Almanya ve Avrupa'ya bir anda sırtını dönmesi, başka bir oyunun sahneye konulmasının önünü açtı. Bu kurgu Amerika'ya aitti. Çünkü Avrupa Birliği Rusya ile stratejik bir rakip de değildi, küresel ölçekte rekabet de etmiyordu.
Rusya'nın böyle bir iddiası da yoktu. Eksen değildi çünkü. Ancak Amerika için Avrupa çok önemliydi. Avrupa'yı durdurduğu anda Çin de yavaşlayacaktı. Domino etkisi misali bir taşla pek çok kuş vuracaklardı. Buradaki kritik oyuncu Putin'di. Onun da oyuna girmesi gerekiyordu. Çok fazla beklemedi, Ukrayna'ya dalarak Avrupa'nın dağıtılması sürecini resmen başlatmış oldu. Avrupa'nın enerjiden ayrı düşmesi ekonomik ritminin bozulacağı Çin'le arasına mesafe koyacağı sonucunu doğururdu. Ki öyle de oldu. Bir de Amerika'nın şal gibi üzerlerini örtmesinin önünü açardı. Son tahlilde karşılarında nükleer gücü olan Putin vardı. Tek çare NATO ve Amerika'ydı ve ilk durakta kendilerini bekleyen koca bir resesyon vardı. Muhtemelen ekonomik kriz siyasi ayrışmayı beraberinde getirecek ve milliyetçilik dalgası gittikçe yayılacaktı. Pastadan alınan pay küçüldükçe içlerinde sorunlar görünür olacak ve büyüyecekti. Avrupa gibi koca bir eksenin sarsıntısı kendilerinin olduğu kadar dünyayı da etkileyecekti. Bu nedenle Avrupa enerji ve güvenlik sorununu çözmek isteyecekti. Bunun değişik komplikasyonları vardı. Bir de artık üretmek zorundalardı. Çin eskisi gibi yardımlarına koşamayacaktı. Bu da ekonomik akortların yenilenmesi anlamına gelecekti. Hiç hesapta olmayan siyasi enfeksiyonlar da çıkacakları yolun başında kendilerini bekliyordu. İşte tam bu ortamda Türkiye için büyük fırsatlar vardı. İçeriden bakanlar görmüyor, ancak Türkiye sandığınızdan çok daha büyük ve etkili bir ülke. Merkel ve onun gibi düşünenler zamanında Türkiye'yi içlerine alsa, Rusya'da dışarıda kalamaz, bambaşka bir hikaye yazılırdı. Uzağı göremediler. Şimdi düştükleri durum bu. A B içindeki Müslüman kimliğiyle, askeriyle, bürokrasisiyle, tarihiyle yer alan Türkiye, Berlin, Paris'i, Kazakistan'dan Afrika'ya kadar taşırdı. Bu treni kaçırdılar, dağılıyorlar. Merkel hala Putin'le dostluğunu son derece doğru bir tercih diye açıklıyordu. Doğruysa neden dağılıyorsunuz? Neden donuyorsunuz? Avrupa bunları yaşarken Türkiye'nin de zorluklarla sarsıldığı dönemleri oldu. Son on yıla bakınca neler yaşandı neler. Bunlardan en önemlileri on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarıydı. Bu konu üzerinde çok yazıldı çizildi. Ancak her zaman olduğu gibi bakılması gereken yere pek dönüp bakan olmadı. Türkiye'nin gücünü, vazgeçilmezliğini anlatması açısından önemliydi. Avrupa'nın göremediğini Amerika görüyordu. En azından bir kanadı. Günlerdir BlackRock'ı yazıyorum. Koca bir dev. Toplamda yirmi beş trilyon doları yönettiği iddia edilmekte.
Dünyanın parasını kontrol ediyor. Hem yatırımcıları hem Amerika'nın çıkarlarını koruyor. iki bin on üçte Türkiye'de siyasi türbülans yaşanırken BlackRock yine devredeydi. Çok kişi ıskalıyordu. Çok ilginç bir şekilde Türkiye'ye geliyordu. Tam da o tarihlerde. yirmi beş Aralık'ta Londra'daki BlackRock'ın gelişen piyasalar uzman ekibinin başkanı Sam Wecht, son birkaç gündür Türkiye'de özellikle finans sektöründeki pozisyonları artırıyoruz diyordu. Siyasi çalkantı oluyor, herkes sonucu merakla beklerken BlackRock sahneye çıkıyor. Hem konunun öznesi olan Halkbank'tan hem de Emlak Konut'tan hisse topluyordu. Türk lirası değer kaybediyor, borsa eriyordu. Ancak Amerikalı dev geliyordu, hisseleri topluyordu. Aynı şekilde olaylar patlamadan bir ay önce de yani Kasım'da da milyarder Daniel Loeb'un sahibi olduğu Amerikalı serbest yatırım fonu Third Point Türkiye'de bayrak gösteriyor, alımlar yapıyordu. Yani Türkiye öyle kolay kolay vazgeçilecek ülke değildi. Hiç olmadı. Şimdi ise durum daha da kritik. Amerika bastırıyor, Rusya vuruyor, Avrupa dağılıyor, Türkiye ise fırsat kolluyor. Bizi içlerine almayan Avrupa şimdi tükeniyor. altmış yıllık hikayenin sonunda kaybeden onlar oldu. Ankara'nın vereceği karar, belirleyeceği eksen altmış yıl sürecek baharı yaşatabilir. Tek yapılması gereken eksenler arasındaki mücadeleyi doğru tanımlayıp ona göre akort yapmak. Gerisi kolay. Ergün Diler, Takvim. Mehmet Beyhan. Savaş lobisi kana doymuyor. Tarih boyunca ülkelerin düşünürleri ve yöneticileri belirsizlikleri azaltmak, tehditleri bertaraf etmek için uğraşırlar. Devlet adamları sadece günlük sorunlarla uğraşmaz. Gelecekte ortaya çıkabilecek gelişmeleri, sorunları tahmin ederek çeşitli olasılıklara göre çözüm üretirler. Bir hakkı teslim etmek için söylemek gerekirse, mevcut dünya lideri arasında bunu en iyi yapan Erdoğan'dır. Bunu sadece Erdoğan'ı sevenler değil, ona açık gizli düşmanlık yapanlar bile bu gerçeği zaman zaman itiraf etmek zorunda kalıyorlar. Ciddi bir devlet gibi Türkiye'de devam eden krizleri ve yeni oluşumları yakından takip etmektedir. Zira ülkelerinin güvenliğini ve çıkarlarını tehdit eden riskleri önceden değerlendirerek krizleri fırsata çevirmek için strateji üretirler. Zira insan zihni rasyonel nedenlere dayandığı için bir sorunla karşılaştığında hemen çözüm üretir. Dünyada kartlar yeniden açılırken Türkiye'nin bölgesel güç olma mücadelesi Türk-Yunan ilişkilerini yeniden gerdi. Yunanistan Türkiye ile bir güç mücadelesi yarışına girmiş durumda. Ancak Türkiye kendi milli gücüne dayanırken Yunanistan ise Fransa ve Amerika'ya güveniyor.
Adalar Denizi'nde krize kaynaklık eden aidiyeti belli olmayan ada, adacık ve kayalıklar sorunu tarafların hukuki tezleri ışığında çözüm bekliyor. Bu nedenle kriz Adalar Denizi'ne taşındı ve ortaya çıkan sonuç tehlikeli bir sürece doğru ilerliyor. Sorunu diyalogla çözmek yerine Yunanistan krize dönüştürmeyi tercih ediyor. Halbuki krizin Yunan halkına da bir faydası yoktur. Amerika'daki savaş lobisi bunu fırsat bilerek tıpkı Rusya'yı Ukrayna ile yıprattıkları gibi Türkiye'yi Yunanistan'la yıpratmak istiyor. Türk-Yunan ilişkilerinde yaşanan krizi üç bağımsız değişkeni göz önünde tutmak gerekir. Bunlardan birincisi uluslararası siyasal sistemdir. Dünya siyasal sistemin içinde bulunduğu kriz ve Türkiye'nin barış ve adalet temelinde yürüttüğü dış politika, sistem içindeki etkileşimleri Türkiye'nin lehine çevirdi. Bunu fark eden Amerika'daki savaş lobisi Yunanistan'ı sahaya sürdü. İkincisi iç politik ortamdır. Yunan dış politikası sadece Türkiye karşıtlığı üzerinden kurulduğu için Türkiye iç politikada çok kullanılıyor. Yakında seçime gidecek Mitsotakis hükümeti Türkiye üzerinden safları sıklaştırıyor. Üçüncüsü karar alma süreçleridir. Bu süreci Amerika'daki savaş lobisi takip ediyor ve yönlendiriyor. Çünkü krizin maliyet hesabı yapıldığında faydadan çok Yunanistan'a zarar vereceği açıktır. Bunun böyle olduğunu Türkiye olarak farkındaydık. Ancak bu yazıyı Latin Amerika ülkesi Kolombiya'dan yazıyorum. Kaldığım otelde tanıştığım emekli bir Amerikalı diplomatla bu konular hakkındaki sorularıma verdiği cevaplardan iyice anladım ki Yunanistan'ı Türkiye'ye karşı kışkırtan Amerika'daki savaş lobisidir. Demem o ki savaş lobisi kana doymuyor. Diplomatın anlattıklarından çok notlar aldım. Yeri ve zamanı gelince onlara ilerideki yazılarımızda değineceğiz. Şimdilik Kolombiya'dan güzel ülkemin güzel insanlarına selam ve sevgiler. Mehmet Beyhan, Milat.